Vefasız milletvekilleri varmış.
He.
Milletvekili oluncaya kadar dizlerin dibinden ayrılmıyormuş.
Evet.
Milletvekili olduk.
Menfaat bekledikleri, evet.
Yüzümüze bakmaz oldular diye bir konuşması.
He. Yani menzilci, önceden menzilci olup sonradan milletvekili olanlar varmış. Vefasız. Onlar hiç onlara uğramıyorlarmış. Öyleymiş yani. Biz neyiz? Bizim akidemiz, bizim inancımız ne? Vallahi aramızdan bir tanesi, ben de dahil, İslam'ın sınırlarından bir sınıra zarar versin, ne siz beni tanırsınız, ben bunu Allah'ı bildiğim gibi biliyorum, ne de ben içinizden birini burada barındırırım. Allah'ın sınırlarından bir sınırı aştığınız anda. Hata işleyebiliriz, kusur işleyebiliriz, günah işleyebiliriz. Ama Allah'a şirk koşan bireyler Müslümlerle bir arada olamazlar. Onun için Ebu Bekir'in hayatını anlatıyoruz hutbelerde. Ebu Bekir çıktı dedi ki, ben size Allah'ın kitabıyla hükmettiğim sürece bana itaat vardır. Etmezsem ne vardır? Sahabe kılıcını çekti dedi. Kılıca gelene kadar dedi seninle savaşırız. Kimseye taviz yok. İtaat edenler ve edilenler ancak Allah'ın sınırlarını gözettiği müddetçe itaat olunurlar. Onun dışında itaat yoktur. Kesinlikle şirkte. Subhaneke Allahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ilek.